İyi günler. Bugün kivi ekmek yapma makinesinde ekmek yapacağız. Ekmek yapma makinesinin metal bir iç haznesi var. İçerisinde çeviricisi var. İçinden çıkan ölçü kapları var. Bu kivi ekmek yapma makinesinin 19 tane de pişirme özelliği var. Yoğurt yapıyor, reçel yapıyor, pilav yapıyor, kek yapıyor. Glutensiz beslenenler için de harika bir makine. Özellikle yaşadığınız yerde büyük marketler yoksa glutensiz ekmeğe ulaşmak biraz zor. Ama bu makine sayesinde kendi ekmeğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Öncelikle haznesini kabımızın içerisine yerleştiriyoruz. Nasıl yerleştirileceğine dair kenarında işaretleri var, kabartmalı. Dijital ekranı var. Buradan istediğimiz programı seçerek başlayacağız. Öncelikle ölçü kabıyla 160 milim su koyuyoruz içerisine. Ben 700 gram civarında bir ekmek yapmak istiyorum. 3 kapta un koyuyorum. Tarifler içerisinden çıkan kullanma kitabının içerisinde var. Bir tane yumurta koyuyorum. Bir kaşık kendi kaşığıyla, şöyle bir kaşığı var çift taraflı. Bir kaşık tuz koyuyorum. Bir kaşık da maya koyuyorum. Eğer yaş maya kullanacaksanız bunu sütle veya suyla açıp da kullanın. 2 kepçe de şeker koyuyorum. Ben bir miktar da süt koyacağım. Süt isteğinize bağlı. Ama sütlü çok seviyorum ben. Dijital ekranda istediğiniz ne yapmak istiyorsanız onun şeyini giriyorsunuz, numarasını giriyorsunuz. Saatini kendi otomatikman ayarlıyor zaten. Burada menüsü var. <clears throat> Saatini fazlalaştırabiliyorsunuz veya ki azaltabiliyorsunuz da. Rengini de seçebiliyorsunuz. Light, açık, orta. Ben biraz daha kızarmış ve 750 gram seçtiğim için ok işaretleri kendiyle başlıyor. Start diyoruz ve kendi yoğurmaya başlıyor makinamız.
Kendi yoğuruyor. Daha sonra bezesini yapıyor ve 20-25 dakika kadar kabartmaya bırakıyor, mayalanmaya bırakıyor. Daha sonra kendi kendine pişiriyor. Dijital ekranı var. Buradan da seyredebilirsiniz. Ben görmeniz için açıyorum. Önce hamuru karma dediğimiz işlemini, yani kardı. Şu anda da yavaş yavaş bezesini alacak. Bakın burada yapabildiği şeylerin isimleri ve numaraları var. Bu numaraları giriyorsunuz dijital ekrana. O sizin yerinize yapıyor. Sabah kahvaltınıza sıcak ekmek isterseniz akşamdan malzemeleri koyun. Sadece düğmesine basın. Sabah kalktığınızda nefis ekmeğiniz hazır. Ekmek yaparken hayal gücünüzü kullanın sadece. İçerisine, üzerine ne karıştıracağınızı, ne katacağınızı kendiniz belirliyorsunuz. İstediğiniz şekilde yulaflı, kepekli, glutensiz, mısırlı ne istiyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Makinemiz şu an hamurumuzu mayaya verdi. 20 dakika kadar mayalanacak. Biraz önce ben durduğu zaman mayaya verdiğini zannetmiştim. Bezesini almamış daha. Şu an bezesini alıyor. Ekmeğimin üzerine ben biraz kabak çekirdeği içi dökeceğim. Çekirdek de, ay çekirdeği de çok yakışıyor. Yulaf ezmesi de çok yakışıyor. Kuru üzüm. Aklınıza ne geldiyse veya neyli seviyorsanız üzerine atabilirsiniz. Şu an tavası çok sıcak olduğu için ben bir bez yardımıyla tavayı makinenin içerisinden çıkartacağım. Tavası teflon olduğu için hiçbir şekilde içerisine yapışma, yanma yapmıyor. Ekmeğimizin üst dilimini kestim. Bakın içine çok güzel. İç alt kısımları zaten çok kırmızı. Çok güzel. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.